Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Bottle e, Flip Clash oynuyoruz. Girelim. <coughs> Gerek yok bunlara. Play dedik. Şöyle. Mavi benim arkadaşlar. Üf hadi be. Arkadaşlar ee, benim burada süper hareket yani düz durmasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu oyunda çok şey var.
Equal to five. Yeah. Equal to eight. Mom, I have one again.
Reklam.
Do
Yani ee, reklam olduğu için özür dilerim. Ben bu oyunu oynamıştım. Çok reklam geldi. Doğru yani. <laughs> Ne yaptım ya ben? Ay. Nereye gitti su? Aa, uuu, süper. Böyle kazanmayınca kazandıkça şey oluyor arkadaşlar. Ee, reklam çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ah be. Orada Aa şuradaki şey Amerika. Biz Amerikalı değiliz ki. Yani İngilizce değiliz. İngilizceli. Of, bu nasıl bir reklam ya? Bu, bu reklamı kim çıkardıysa çok kötü olmuş. <clears throat> Şöyle çıkalım. Hı, çıktık. Bu arada ben adamı yeniyorum. O şu anda hiç düz ya da e, ters durduramadı su şeyini. Ben bir daha durdurdum. Bir tane daha alamayız. Ah be. Uf, hadi. Uuu, bir tane. Aa. O yan olurdu. Yan olmaz mıydı?
<clears throat> Çık reklamdan çık ya. Biz bu reklamı ne yapalım ya? Arkadaşlar. Şöyle. Hop. Bayağı yükseğe şey yaptık ha. Nasıl? Arkadaşlar. İki dakika önce gördüyseniz vid- videoyu geri sarın, görürsünüz. Üf. Süper. Ya ben Amerika'yım ya. Şu Türkiye bayrağı, Türkiye bayrağını yapalım. Biz Türk'üz. Ah, bu nasıl bir şey ya öyle? Aa, bir tane bir tane adam kazandı. Ben çabuk yenmem lazım onu. Ya ne yapıyorsun ya? Al, ne yaptık? Heh. Ya kardeşim ayıp ayıp. Öyle yatılır mı ya? Millete söyleyeceğim seni. <laughs> Ya hadi be. Videoyu geri sarın, görürsünüz yine. Arkadaşlar. Ya bu oyunda çok reklam var mı ya? Alttaki reklamları gör- <laughs> Ya bu ne ya? Aa. Bir daha. Neyse bu reklam. Bir daha bir şey mi gerek var ona? Oo, ay ya. Bu ne ya? Çekil. Aa. Ya bu bana vuruyor. Oo. Ya ne? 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 Bir dakika, bir dakika. Nasıl? Bir dakika. Bir bakacağım. Bir dakika ya. <clears throat> Nasıl? Geldi mi adam? Yes be. Gelmiş. Şimdi geldi. <laughs> Mavi benim bu arada. Az önce söyledim. <clears throat> <clears throat> E, bunları geçin geçin arkadaşlar. Siz bunlara bakmayın. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar ee, bu oyunun öbür videosunu çekeceğim. E, bugünlük az bir video çektim. E, çünkü biraz benim işlerim var. Neyse o zaman ee, sizlere bay bay diyorum ve ben videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz diyorum ve e, ben gidiyorum. Oyundan çıkıyorum. Öbür bölümü gelecek bu oyunun. Sizleri seviyoruz. Nasıl bir seviyoruz demek ya? Neyse. Hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.